Merhaba sevgili seyirciler. Efendim e, konuğum tabii Çılgın Sedat. Bayram sohbet, sohbetlerinin konuğu Çılgın Sedat. Sedat Bey hoş geldin.
Hoş bulduk Ata abici.
Ne iyi ettin geldin.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Vallahi. Ben de bayramınızı tebrik ediyorum.
Şu güzelliği yaşayalım mı? Şu güzelliği yaşayalım mı abi böyle bir bayramda?
<laughs>
El öperler böyle güzelce. Değil mi? Tabii.
Müthiş bir şov bu işte.
Ama bu Ramazan bayramı olduğu için şekerli okey.
Sahne adamı bu.
Paraya gerek yok. Bu Ramazan <laughs> bayramı şekerle konu çözülüyor.
Ee, o, onu bir, öyle mi diyorsunuz?
Güzel.
Ama, ama, ama bir şey söyleyeceğim sana.
E şeker bayramları öyle değil midir genelde abim?
Ben küçükken genelde para, hatta mendilin içerisinde para koyanlara önce giderdim.
<laughs> Hepimiz öyleydik abi.
Seni bilmiyorum.
Bizim için ama paradan kıymetli şekerdi.
Öyleydi değil mi? Şekerdi değil mi? O zaman öyle.
Tabii. Yani şeker tadında. Şöyle söyleyeyim, ben e, Sivas'ta yaşadığım bir bayramdan bahsedeyim mesela abi. E, Sivas'ta bayramda e, böyle bir oklava tarzı bir sopamız olurdu.
Evet.
İşte sekiz on çocuk toplanırdık. Bak kelimenin anlamını bilmiyorum ne olduğunu. Ama sadece öğrendiğim, yani öyle hepimiz diyor, yok şey diyoruz.
Dik.
Memmeciğim gıliyim. Bak kelime anlamı ne bilmiyorum. Hani ne, nereden geliyor hiç araştırmadım.
Bilmiyoruz.
Memmeciğim gıliyim derdik, kapıda bağırırdık.
Evet.
Teyze veya amca aşağı inerdi. Hoş geldiniz çocuklar derdi güler yüzüyle.
Evet.
Hepimizin o sopalarına yuvarlak yuvarlak halka şekerler takarlardı. Onları alırdık. Para veren işte aynı şeyi yaparlardı. Mendilin içinden açarlardı.
Evet.
Oradan herkese e, ikram paralarını da verirlerdi.
Şey yaparlardı. Verirlerdi.
Sonra horoz şekeri bilirsin değil mi abi?
Horoz şekerini biliyorum da sen nereden biliyorsun, nasıl gördün? O çok önemli.
Abi ben elli yaşındayım. O bayramları gördüm on iki yaş.
Tamam.
Tabii yani kırk sene.
Üretildiği yerde mi gördün?
E tabii şöyle komşumuzun, evet, komş komşumuzun e, komşumuz bir amca vardı.
Nasıl yapılıyor? Çok güzel bir yerden yakalandık. <laughs> Horoz şekeri nasıl üretilir?
İsmini hatırlamıyorum bile. Çünkü diyorum ya kırk sene geçmiş abi. O e, evinin böyle bir sofa deriz. Sofa bahçesi böyle bir yeri vardı.
Ha tabii.
Orada tüpü yakardı abi. O şekeri kendi yapardı ve şekillendirirdi böyle abi. Horoz şekeri yapardı böyle değişik. Oradan tak koyar, tabii kendi yapıyor her şeyi.
Harcını evden yapmış. Aa.
Tak bize ikram ederdi. Çubuğa takardı böyle. Onu yemesi çok güzel.
Hı.
Elma şekeri, elma üstünü kaplar falan.
Tabii. Tabii.
Yani Sivas'ta o güzellikler acayip. Ben kışın denk gelmiştim bayrama.
Sivas kaç yaşındaydın o zaman?
Yani belki on bir on iki yaşlarındaydım.
O kadar.
Çünkü hani belki kırk elli senede bir mi denk geliriz aşağı yukarı.
Bir, tabii. Çok iyi.
Hesabı hatırlayamam abi.
Kışa. Tabii.
Çünkü kızak kayıyorduk.
Ha.
Kızaklar yapardık abi.
Hı hı.
Altına da kızağın demir böyle çakardık ki hızlı kaysın diye.
Kaysın diye.
E şimdi sen Van'da da mesela siz de bunu yaşamışsınız.
Ha. Kendi oyuncaklarını.
Rampaları bulurduk. E tabi çelik çomak oynardık.
Tabii.
Aşık oynardık. Aşık.
Evet, onların hepsi var. Aşık da var.
Sizde de var mıydı?
Var olmaz mı ya?
<laughs> Ya aynı şeyleri yaşamışız.
Şimdi hayır. Niye o, o kıymeti? Çünkü hayal gücünüz var ya, kendiniz oyuncaklarınızı yapıyorsunuz.
Telden araba yapardık işte.
Ha, telden araba birileri size almıyor, baba çarşıdan almıyor.
Tabii.
Belki alır da var da ama sen kendin yaptığın için o hayal gücünü de ciddi bir şekilde e, şey yapıyor, sağlamlaştırıyor. Ne hayaller kurulur değil mi o telden arabalar yaparken?
Ata abi. Şöyle ben bayramlıklarımla uyuyup uyandığımı hatırlıyorum.
Ona geleceğim. Zaten çok hızlı girdik. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Çok hızlı girdik ama şimdi bayram namazına seni alayım. Bayram namazında bir erkek çocuğu babasıyla beraber camiye gider.
En büyük keyfimiz oydu.
Oydu, namazı kılar gelir, sonra kahvaltı sofraları. Ama bu arada akşamdan alınan giysiler var. Ayakkabı vardır, gömlek vardır ya da bir pantolon alınmıştır, bir ceket alınmıştır. Onları nereye asardın, ne yapardın? Sen bir cümle sarf ettin. Onlarla yatıyordum. Niye?
Tabii.
Başkası almasın götürmesin diye mi?
Abi yok yani bizim için çok kıymetliydi.
<laughs> E tabii.
Çünkü kıymet vardı. Yani şu anda kesinlikle hani soruluyor eski bayram var mı? Asla ve asla yok. Çünkü bizim için o kıyafetin kıymeti vardı, önemi vardı. Bayram için almıştı babamız, annemiz bize onu.
Hmm.
Bayram içindi, bayrama özeldi. Biz şimdi eee, şu anda eşofmanlarla işte ne bileyim şortla cuma namazına giden arkadaşlar görüyorum.
Evet.
Haddime değil hani çok uyarmak belki ama şimdi dizin, diz kapağını ben burada hani bir hocamızın konuşmalarını yapacak değilim ama şimdi diz kapağını tabii ki bir de hani Allah'ın evine gidiyorsun, Allah'ın huzuruna çıkıyorsun, en güzel kıyafetinle oraya gitmelisin.
Yok değil değil ama o, o genel bir kültürdür. Evet. Ha. Ya.
Sabah öyle başlar. Her tertemiz, dua ederken tertemiz. Biz oradan çıkardık, daha namazımız bittiğin anda babamızın elini öperdik. Orada bayramlaşma başlardı.
Hmm.
Ama Ramazan bayramı ayrı, Kurban bayramı ayrı.
O çok farklı farklı.
Çünkü Ramazan'da el öperdik.
Tabii.
Ondan sonra gider en yakın fırından ekmeğimizi alır, eve gider. Çünkü bu arada hani sabah bir şey yemeden camiye gideriz ki hani o ağızla gidilsin gibi.
E tabii öyle yani. Erken. Doğru.
Gelir ondan sonra oturur, artık kahvaltımızı hep beraber yapardık.
Kahvaltı ederdi.
Kurban bayramlarında da yine elimizi bayramı namazı kıldıktan sonra babamızın elini öper. Ondan sonra eğer kurbanımız varsa direkt kurban kesmeye gidilir.
Peki o arada hayır. Cuma şey bayram namazından sonra Bir kabir ziyareti falan olur muydu? Ne zaman kabirlere gidilirdi?
Şöyle yaparız.
Çok daha erken mi gidiyordunuz?
Şöyle yaparız abi. Biz e, ilk gün e, sabah işte dediğim gibi Ramazan bayramıysa abi gider şeyimizi de alırız ederiz, eve gelir kahvaltı yapılır, diğer aile fertleri de alınır.
Sivas'ta durum nedir bilmem.
İşte dedenin, anneannenin mezarına gidilir.
Heh. Bravo.
Orada dua edilir.
Evet.
E, okuruz ederiz, orada vakit geçirir. Ondan sonra eve gelinir. Eğer bizden büyükler varsa işte el öpmeye giderdik.
Bu kadar.
Ama eğer bizdekiler büyükse bize gelirlerdi yani.
Hı. Ha, o çok önemli. Yani önce büyük evde e, buluşulurdu.
Tabii. Tabii büyüğe gidilir.
Peki o büyük evden sonra buluştuktan sonra, sonra halalar vardır, teyzeler vardır vesaire, damatlar vardır. Mutlaka babanız, annenizle beraber oralar da ziyaret edilirdi.
Bizde şey vardı tabii. Şimdi e, benim işte e, rahmetli e, babaannem, dedem İstanbul'da yaşıyordu.
Hı.
Diğer dedem, anneannem de Sivas'ta yaşıyordu. Biz İstanbul'da yaşıyorduk tabii ki.
Evet.
Ben hani İstanbul'da doğdum, büyüdüm ama Sivas'ta çok zamanım geçti.
Tamam.
Okul tatil olduğunun ertesi günü Sivas'taydık üç ay mesela. Veya kışın sömestrde tatil oldu. Bolu'da iki gün otobüste beklediğimi hatırlarım.
Aa, kardan, kıştan.
Otobüste kardan veya üç günde kara trenle, kara trenle üç günde gittiğimizi hatırlardık.
Sivas'tan dönüyorsun.
Dört, üç günde böyle bir girerdik camdan içeri, suratımız simsiyah.
Hı.
Kara tren ya, şey kömür yakıyor ya, böyle camdan bakınca suratımız is olurdu falan.
Evet. Ya. Ama şimdi e, artık hızlı tren var Sivas'a.
Hızlı trenler var. Uçak var abi.
Uçak var, hızlı tren var.
Uçak var yani. Biz işte dede babaanne büyük olduğu için bir kural vardı.
Hı. Hı.
Babamlar sekiz kardeş.
Maşallah.
sekiz kardeşin çocukları, e, her birinin mesela biz üç, üç kardeşiz. E, diğer bir amcamın beş çocuğu var, bir amcamın dört çocuğu var, halamın dört beş çocuğu var. Hani hep böyle kalabalığız. Bir de bizlerin çocuklarını düşün.
Tabii.
Hani ama küçükken tabii çocuklarımız yokken dedemlerde buluşulur. İlk gün herkes orada olacak.
Ya.
Namazını kıldı, e, evet şeyini yaptı, dedemlere gidilir, herkes orada toplanır birinci gün.
En büyük.
Bütün herkes işte kaç kişiysek yemekler yenir.
Tabii.
E, işte akşam beraber e, mesela e, namaz kılarlar, sohbet edilir falan.
Tabii. Sohbetler edilir tabii. Her şey var.
Sonra babaanneyle dede rahmetli olduktan sonra babam en büyükleriydi.
Hmm.
Babamlarda buluşulurdu yani.
Hı hı.
E, babamda buluşulurdu. Ben zaten e, kırk yaşıma kadar babamlarla yaşadım.
Beraberdiniz.
Evet yani e, evlendiğimde de mesela beş sene e, eşim, Siraç, ben, annem, babam beraber yaşıyorduk biz.
Babamla beraber.
Biz üç erkek kardeşiz.
Eşiniz Sivaslı mı?
Eşim, eşim Dersimli.
Hemşeri misiniz? Ha, Dersimli.
Evet.
O da aynı.
Tunceli'den işte e, Erzincan'a, evet Erzincan'a göçmüş.
Tunceli, Erzincan, Sivas. Bunlar bir üçgen zaten. Evet. Tabii.
E, onlar Erzincan'a göçmüşler.
Onlar. Hı.
Allah razı olsun eşimden ve ailesinden.
Çok güzel. Amin.
Ee, müthiş insanlar. Ve ben Dersim'de okumayan insan görmedim abi ya.
Okuma oranı yüksek. Bravo.
Yani müthiş.
Hakikaten öyle. Şimdi çocuksunuz. E, diyorsunuz ya o şekerleri toplayacağız. Ben de çocuğum tabii. Evden çıktıktan sonra, o kahvaltıdan sonra çok pratik.
O anda nasıl geçiyordu abi yani?
E, işte ben de onu söylüyorum.
Evet.
Yani bir, bir şey yapacağız. Acaba değişiklik nasıl oluyor? Biz, ben, benim bir torbam vardı. Ben torbamı alırdım arkadaş.
Evet. <laughs>
<laughs> O şekerler ağacın ucuna değil, o torbaya atılırdı. Paraysa cebe indirilirdi. Ama niye yalan söyleyeyim? Ben özellikle para veren aileleri önceliyordum o zaman.
Daha çok severim.
Yani sürüden, o arkadaşlardan ayrılıyordum. Çünkü biz böyle elli çocuk, otuz çocuk, çocuk da çok, öyle beraber dolaşırdık. Şimdi tabii Sivas'ta bu nasıl yaşanırdı? Birkaç tane çocukla mı? Ee, ya da
Yok yok, biz de en az en az yani şöyle bizi gören zaten gören takılıyordu abi.
arkaya takılıyor.
Tabii en az on beş çocuk oluyorduk biz de.
Tamam.
Olurduk yani.
O kadar net.
Tabii ya aslında şimdi düşündüğün zaman ama o ailelerin en büyük mutluluğu çünkü resmen torbayla böyle. Bu arada hepimizin torbası da vardı yanında.
Ha ayrıca.
Çünkü küçük şekerler de oluyor ama bizde adet yuvarlak böyle halka şekerler vardı.
Tabii. Tabii. Onu da.
Herkes şeyini alırdı, o şeyin ucuna atarlardı.
O çubuğa. Evet.
Takardı, tık tık onu toplardık böyle.
Hmm.
Ya o acayip bir keyif abi.
Müthiş.
Sonra herkes oturur şekerini sayar. Ee, evet oyun oynardık ama mesela bir şey söyleyeyim mi abi?
<laughs> Ne kadar var? Hatta ayrıştırır değil mi? Evet.
Eksiği olan, az olana mesela birbirimizi tamamlardık abi. Şimdi şekerini çalıyorlar.
Aa.
Biz o zaman birbirini tamamlardık yani birbirimizi.
Hı hı. Paylaşırdık.
Tabii abi paylaşım vardı, paylaşma vardı.
Ya.
Yani gerçekten paylaşma vardı. Bizim orada bir Sivas'ta dedemlerin orada hemen Kütüklü vardı. Kütüklü deriz.
Heh.
Oradan su akar, soğuk, buz gibi böyle.
Tabii.
Gideriz orada suyumuzu içeriz, şeker yeriz, susarız bir daha <laughs> suyumuzu içeriz falan. Ondan sonra haydi nereye gidiyoruz? İşte mesela Hikmet dedelere gidiyoruz. Haydi Hikmet dedelere. Mesela herhangi bir, tabii mahallede herkesi tanırız.
Öyle sırayla tabii. Hmm.
Herkes, yani bütün komşular herkesi tanır. Bir tane şey vardı, e, orada bir Şükran nene vardı.
Çok güzel.
Kocaman bir avlusu vardı, kazları vardı. Kazları bizi hep kovalıyordu.
Ha.
Oraya girip o, o teyzeden de korkuyorduk hepimiz.
Evet.
Aslında e, teyze, yumuşak teyze de hep onun bostanına top kaçırıyorduk abi.
Buyur.
Bostanında da hep şeyleri eziyordu o. İşte pancarlar olur ya, şeyler falan.
Hı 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 hı.
Onları top ezdiği için o da o da kızıyordu, bize bağırıyordu, hepimiz koşardık.
Tabii canım.
Bayramda bir bayram karar verdik. Dedik ki kalabalığız, bize bir şey yapamaz, gidelim.
Hı.
Dedi ki birisi, kazlardan nasıl geçeceğiz? Dedi şeker verir kandırırız. Geldik abi kapıya kadar. Yavaş yavaş hepimiz içeri giriyoruz. Hiç unutmam bunu ya.
Çıkarttık. Kaz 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 deyince kaz kovalarmış. Kaz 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 ah kardeşim benim. Kazlar bir kovalamaya başladı abi. on beşimiz birden. Herkes ne şeker kaldı ne bir şey. Herkes bir yere.
Hiç kimse kalmadı.
Sonra şey çıktı, Şükran dedi, çıktı oradan bağırdı, gelin gelin dedi.
Hı.
Dedi kazları bağla, kazları nasıl bağlayayım oğlum dedi.
Şeker.
Gelin bakalım. Bize yine kapıdan şekerini o da verdi. Yani oranın en sert bildiğimiz teyze ama haklı.
Ya.
Bostanına dakika başı top kaçıyordu, eziyordu.
E tabii canım, olmaz öyle. Öyle de değil tabii.
Yani tek başına yaşıyordu o teyze.
Allah.
Bostan ekiyordu. Sonradan öğreniyoruz ki bütün imkanı olmayan komşularını oradan bostandan hep dağıtan biriymiş.
Etrafındaki tabii.
Tabii abi çok Sivas Çavuşbaşı, Mehmet Paşa Mahallesi böyle yani başkaydı abi ya.
<laughs> Ya. Şey ayrı.
Vallahi başkaydı.
Eski bayramlar ayrıydı işte. O, o onu anlatıyorsun sen şimdi.
Kesinlikle.
Şimdi bakın e, biliyorsunuz e, şimdi Ramazan-ı Şerif bayramı diyoruz ya.
Evet.
Ramazan-ı Şerif'teyiz, bayramı yaşıyoruz ama genelde tatlılar var. Çikolata var, şeker var, hep öyle konuşuyoruz ya. E, masada baklava da var, e, efendim e, hurma tatlısı da var.
Bizim Sivas'ta hurma tatlısı anne yapar.
Yani evet, yani o yağmur şeyler, hamurlu tatlılar var.
Evet.
E, o sabah kahvaltılarında genelde o sabah sofrası ya da o kahvaltı sofrasında tatlılar, börekler biraz ön planda mıydı mesela?
Hı hı.
Sivas'ta börek de olur.
Şimdi e, aynen öyle.
Değil mi?
Bizde kelle kırarlar. Kelle, evet.
Kelle tamam.
Sabah beşte, beşte evet beşte fırından alırsın kelleyi.
Pişirilir. Hmm.
Kelle kırayım mı sana derler ya böyle kelle kırayım, kelle kırayım mı derler.
Allah Allah. Tabii.
E, kelle kırarlar. Kelle, e, şimdi millet diyor ayı kelle nasıl diyorlar ya, yani onun eti müthiş bir ettir yani.
Farklı bir şey tabii.
Fırında saatlerce pişer böyle pişer pişer abi.
Tabii.
Ondan sonra kelle ondan böyle tık tık tık.
Lokum gibi.
E, benim şu an dayımlar hala orada yaşıyor. Çerkez dayım adı.
Aha.
Dursun'dur ama Çerkez derler ona.
Evet.
Dayım biz her gittiğimizde kelle kırardı. Bizde etli ekmek olur. Etli ekmek döktürürler. Etli ekmeği nasıl yaparlar bizde abi?
Hmm.
İçini evde hazırlarsın. Kesinlikle dükkana yaptırmazsın. İçini evde hazırlar, götürür. Ustamız sadece e, etli ekmeği dök, hazırlar. Etli ekmek gelir. İşte börek dediğin gibi börek yaparlar, hazırlarlar akşamdan.
Tabii.
Sulu köfte vardır, içli köfte vardır. Bizde içli köfte haşlamadır abi. Ee, haşlama yaparlar, kızartma değildir.
Ha.
Hani Antep'te mesela kızartma yapıyorlar, o da ayrı bir lezzet.
Ha mesela evet. Evet.
Güzel. Ee, Antep'e selamlar olsun, müthiştir.
Hatta sosu falan da olsun. Evet.
Tabii bizde de hıngel yaparlar bir de abi. Patatesli hıngel.
Ha.
Hamuru yuvarlak böyle hamur açarlar.
Hmm.
Nenelerimiz. İşte anneanne hamur açarlar. Hamuru tık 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 şöyle şu kadar şu kadar kare kesilir hamur.
Ha.
Patates konur, çak katlanır. Mantı gibi düşün.
Aa.
Mantının patateslisini düşün.
Hmm.
O e, haşlanır abi. Haşlandıktan sonra onun sarımsaklı ve e, yoğurtlu bir de yağ, tereyağlı sosu vardır abi.
Ha, yoğurt sarımsak. Öf.
Üstüne dökülür.
Ya neler anlatıyorsun vallahi ayağım.
Yani ve sabah bunu kahvaltıda mı diyorsun?
<laughs> Evet.
Abi bunu kahvaltıda yiyorsun.
Vay vay vay.
Bizim mesela Sivas köftesinin özelliği İçine hiçbir şey girmez. Sadece tuz çok az, o kadar. Başka ne ekmek koyarlar içine, ne maydanoz, ne deri, hiçbir şey. Hani burada vardır. Herkesin kültürü ayrı abi.
Ayrı ayrı.
Bizde döneri mesela odun kömüründe yapılırdı dönerler dükkanlarda.
Ha.
Tabii o soframızda bizim abi geldiğimizde kelle de kırılmış olur, etle ekmek de dökülmüş olur, böreğinde olur, ee, yani peynirlerinde olur, her şeyin olurdu sofrada. Zengin sofra.
Kelle, o kırılan kellede tabii beyin alınıyor.
Beyin alıyor, beyni daha yiyebiliyorsun.
Ya tabii.
Tabii beyni ayrı koyardı dayım.
Tabii. Hı hı.
Etleri ayrı ayırırlar böyle.
Ayrı şey yapardı.
Etleri tabii yani beyin hani masada kemikle ala- alakalı, beyinle alakalı hiçbir şey olmaz. Sadece eti olur orada.
Evet.
Güzel kekiği dökersin. Şimdi ağzım sulanıyor. Pul biber, biraz tuz. Vallahi karnım acıktı.
Tabii ya, sabah sabah o masada neler anlattın ya.
<laughs> Ama yani gerçekten o güzellik başka abi ya.
Başkaydı.
Yani çok başka ya.
Ee, o şey börek dediğimiz hadise su böreği gibi mi? Yoksa?
Yok, bizim bizde normalde peynirli börek yaparlar böyle.
Ha, peynirli.
Peynirli börek e, ya da e, yuvarlak yuvarlak böyle yuvarlak başlar, yuvarlak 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 tepsi böyle kete gibi.
Hı. Kete gibi bir şey.
Bizde bizde de vardır kete.
Kete gibi. Evet, Erzincan'da var kete, Tunceli'de vardır, şeyde de var, Sivas'ta var.
Evet. Mesela biz evde ekmeğimizi yaparız.
Tabii.
Kendi evimizde var.
Erzurum'da hatta var. Ha.
Kendi evimizde ekmeğimizi yaparız.
Fırın var.
Tabii eşim benim mesela çok fazla kete yapmayı sever. Kete yapar evde.
Ha, onlar bilirler.
Tabii kete yapıyor, biliyor eşim.
Bravo. Tabii Erzincanlar, Tunceliler falan bilirler.
Annem, kayınvalide yani özellikle çok güzel.
Tabii onlar çok iyi bilirler.
Şöyle kalındır abi.
Cevizli cevizli. Ya neler. Bunlar da bayram değil mi?
Abi. <laughs>
Yani o sofrada bulunuyor.
Ya bayramda da yapıyorlar ama bunu sürekli mesela şöyle anne o kadar alışmışlar ki onlar keteyi sürekli yapıyorlar.
Dışında da yap.
Yani mesela dün akşam kete yaptılar yine. Hazır yani şimdi kete evde hazırdı.
Aa.
Kayınvalidem yapıyor. E, kete hazırdır.
<laughs> Çok güzel ya.
Hem de de bayrama hazır olsun. Belki gelen gidenimiz de olur. O kete acayip doyurucu bir ekmek.
Tabii.
Bir de şey de değil böyle hani hamur ama bildiğin normal şey hamur gibi değil.
Hı hı.
Evde çünkü hamuru da kendi yapıyor.
Güzel pişiriliyor.
Anne kendi hazırlıyor.
Evet, tabii. Kendisi yapıyor.
Biz abi evde yoğurdumuzu kendimiz yaparız.
Hı hı hı.
Tereyağı yapıyorum.
Hala yani.
Tereyağı nasıl yap tereyağı nasıl yapılıyor biliyorlar mı acaba?
Bugün olmuş. Yok. Evet, bırak.
Hiç yaptın mı tereyağı abi? Denedin mi hiç?
Yani şeyde vardır benim bildiğim, o biz şeydeyken mesela, Van'dayken o yayık yayılır, bilmem ne olur, oradan çıkar.
Şimdi evde yayık yok.
Ha, yok.
Kayınvalidem o gün çağırdı beni. Dedi ki gel oğlum tereyağı yapalım. Aha ne dedim? Tereyağı yapacağız. Sütü kaynatmıştık yoğurt için ya.
Tamam.
İşte ondan sonra onun o üstünde bir kalıntı şeyi vardır.
Evet.
Onu şöyle bir kutuya koyuyoruz. Şeye, e, su bidonu diyeyim mesela gibi.
Tamam, o da olur.
Koyuyoruz içine abi. Kapatırız kapağını. Yaklaşık yarım saat böyle, yarım saat.
Ha, bravo. E orada da olur işte, yayık o.
Böyle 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 ondan böyle tereyağı çıkıyor biliyor musun abi?
Tabii. Evet, çıkarırlar.
Yani ben bunu zaten sosyal medyamda paylaşmıştım Instagram'da.
Ya çok şanslısın sen, biliyor musun?
Yani
Bir de o çocukların kısmeti, nasibi, Sirac'ın nispe şeyi, e, kısmeti ya.
Yağız'da Şiracı'da evet tabii.
Evet ya, bab, anneanne orada, evet büyükler orada, hepiniz bir arada yaşıyorsunuz.
Bütün çocuklarımız nasibiyle geliyor abi ya. Yani
Şimdi e, bayrama dair tabii daha konuşmamız lazım. Yani biz bu sabah kahvaltısını söyledik, konuştuk. Belki öyle insan acık, e, acıkmaz ama Sonuçta tabii kapı kapı dolaşacaksınız.
Yok, acıkıyoruz ya.
Yani kapı kapı derken ailenin diğer büyükleri var. Şimdi o onları böyle ziyaret ederken, dolaşırken onlar da önünüze bir şey getiriyor. İşte en meşhur o dediğiniz hurma tatlısıdır ya da baklavadır, ketedir. E, her tarafta da yediğiniz için e, bir duygunluk da var. Ama kahve ve çaydan <laughs> vazgeçilmiyor.
Şöyle abi, e, tabii ki bize dışarıdan e, mesela orada dışarıdan tatlı alınmaz.
Mutlaka bir şey yemek içmek lazım yani o evde.
Yani dışarıdan özellikle o gün, hayır o günlükle özellikle alalım yapılmaz.
Pastanede falan olmaz.
Evde hazırlanır mutlaka.
Hı.
Masa sürekli durur, temizlenir, yeni servisler açılır. Bize eğer misafir geliyorsa orada hep yeni servisler açılır.
Tamam.
Sürekli zaten e, yemek sınırsız doludur yani. Kaç kişi gelirse abi önce bizde çünkü Sivas'ta mesela önce şeyi sorarlar.
Tabii.
Sen adresle sorsan karnın aç mı kardeş derler.
Evet.
Ekme, ekme, ekmek yedin mi la derler.
Tabii. Ha.
Ek, ekmekle, ekmek demezler. Ek, ekmek yani oranın güzel bir Sivas'ın şivesi de vardır böyle.
Ekmek. Çok güzel şivesi var, evet. Tabii.
Tabii e, güzelliği o abi önce sana karnın aç mı derler.
Hı hı.
Hani e, yemek ikram ederler sonra adresi gösterirler.
Yani ama müthiş bir şey anlatıyorsun. Diyorsunuz ki o yemek bitmez, o tatlar bitmez. Neredeyse sofra gün boyu yerde gelen giden alır yer yani.
Hiç. Tabii biz de size geldik, sizde de o sofra hazırdır.
Vardır.
Hemen önce tabii, önce hemen biraz oturulur abi. Önce bir çay ikram ederler.
Evet.
Ondan sonra hadi buyurun masaya derler. Toksun bilmem ne yok abi. O masaya oturursun. Bir lokma da olsa orada ekmek yiyeceksin.
Bitti.
Tabii. O masaya oturursun. Zaten en çok yapılan şeylerden biri sulu köftedir.
Ya o sulu köfteyi ben özellikle sorayım. O nasıl, küçük mü böyle? Küçük küçük.
Ya şöyle yuvarlak yuvarlak top top köfteler olur.
Tamam.
E, bulgur olur içinde abi. Böyle şey gibi düşün.
Bulgur, et.
Arpa şehriyenin şey tel, arpa şehriye çorbasını düşün abi böyle.
Tamam.
Biraz onun tadı vardır. Onun gibi bir şey. Ama onun içine işte köfte sulu sulu böyle şey yuvarlak yuvarlak köfte olur ve o suludur böyle.
Hmm.
İçinde bulgur olur ve işte naneydi, e, evet naneydi şeydir.
Ha, onlar da var. Et de var mı, kıyma gibi bir şey?
İşte sulu köfte zaten köfte.
Ha o, evet.
O bulgur ve kıymayla yapılan köftedir.
Hı hı.
Yuvarlak yuvarlak bu kadar yuvarlak yuvarlak olur böyle. Ellerinde yaparlar, tık tık yaparlar böyle.
Ha, ben onu Erzincan'a gittiğimde yiyorum onu.
Vardır Erzincan'da.
Hemen hemen her yaz Erzincan'da aşağı yukarı.
Şeyde de mesela böyle bir ekşili, ha, ekşili köfte Antep'te sanırsam.
Bir de yoğurtlusu var, ekşilisi mi ne?
Yani biraz andırıyor, benziyor.
Çok meşhurdur. Evet.
Antep'in mutfağı çünkü biliyorsun abi Antep, Hatay yani buraların mutfağı.
Meşhurdur.
Rabbim tekrar o güzel mutfakları bize oraların göstersin.
Evet. Şimdi, şimdi biz sürekli böyle bayram yemeklerine, tatlılarına, o, o gün yediklerimize yüklendik ya. Yönetmek diyor ki ya başka bayramlarda neler yaşarlardı? Bayramda aklına kalan, Efendim böyle her sene mesela sizde mi topla, toplanır baba büyük ya, e, abi ya, e, ya da başka birisinde de toplanır mıydı evvelden, önceden? Evet, bugün de işte e, Hasan kardeşimden toplan, e, orada olalım ya da işte Saliha e, şeyden e, ablamda da ya da kardeşimde de toplanalım. Hep bende olmasın. Böyle bir e, şey yapalım diye.
İstanbul'da olduğumuz dönemde e, babaannemle dedem sağ iken sadece orada toplanırdık.
Hı.
Yani başka bir yer olamaz.
Yani dedenin e, huzurunda.
Evet, dedem, dedemde olacağız yani.
Tamam.
Hepimiz oraya giderdik, orada toplanırdık. E, benim babaannem önce rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Babaanne rahmetli olduktan sonra o iki bin iki gibi rahmetli oldu çünkü. Babaannemden sonra yine dedem vardı, dedede toplanıyorduk. Sonra dede de rahmetli olduktan sonra en büyük babamdı.
Allah rahmet eylesin.
Babam da toplanmaya başladı. Sonra babam dedi ki e, böyle adaletsizlik oluyor dedi. Şöyle adaletsizlikten kastı da şu. Yani her eve misafir gittiği zaman bereketiyle gider.
Ha, ondan dolayı söylüyor.
Ben de başlıyoruz dedi.
Evet.
Bu bayram ben de toplandık. Öbür bayramda dedi benim küçüğüm dedi.
Hı.
Onda toplanıyoruz. Onun küçüğü onda, onda. Sekiz kardeşlerde her bayram mutlaka birinde toplanılırdı.
Aa, müthiş bir şey.
Evet. Yani no, e, güzel oluyordu. Misafir kadar güzel bir şey var mı?
E tabii canım.
Yani e, keşke biz bunu devam ettirebilseydik.
Hak, hakikaten.
Biz çok kalabalık kuzenleriz.
Evet.
Çok kalabalığız ama e, mesela bayramda bile birbirimizi aramaz olduk.
<laughs> Öf.
Benim için de geçerli bu.
Yani iletişim çağındayız, telefon var, görsellik de var ama buna rağmen aranmıyoruz, araşmıyoruz.
Yani evet maalesef, maalesef. Yani maalesef.
Ne olacağız? Bunu nasıl aşalım ya? Ne yapalım yani toplum olarak?
Bunu aşma şansı yok abi. Çünkü kaybetmişiz. Yani artık e, telefondan görüntülü bye anne iyi bayramlar deyip geçiştiriyor insanlar. Ama biz hala e, bayram günü biz ben biz de üç erkek kardeşiz.
Hmm.
E, babamda toplanırız.
Hı hı.
Herkes namazına gider. Şeyini yapar eder.
Tabii.
Yemek yemeyiz.
Evet.
Kahvaltıdan ya kahvaltıya konuşmuşuzdur ya kahvaltıya gideriz oraya direkt yahut da kahvaltımızı yaparız.
Hı hı.
Öğlende toplanacaksak abim işte ben erkek kardeşim. Şimdi abimin de iki çocuğu var. Benim de iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Erkek kardeşimin de iki çocuğu var.
Ha, sizde kızlar az, anlaşıldı.
Evet işte altı, altıda biz on iki kişi böyle gideriz.
Hı hı hı.
Ee, güzel oluyor bayram coşkusu.
Çok güzel oluyor.
Babamda toplanırız. Annem akşamdan yine olmazsa olmaz sulu köftemizi yapar. Bu arada unuttum en önemlisi yaprak sarma. Etli yaprak sarma hazırlar tabii annem.
Ha, o var tabii. Etli mi?
Etli. Etli yaprak sarma yapar tabii.
Ne diyorsun sen ya? Heh.
Ondan sonra içli köfte yapar.
Yani üzüm yaprağı mı, başka bir yaprak mı?
Yok normal, yok lahana değil, normal, bizim normal yaprak.
Lahana mı? Bildiğimiz yaprak. Ha, tamam.
Ama ben lahana sarmasını da çok severim.
E, o da çok güzeldir.
Ata abi şaşıracaksın.
Evet.
Hayatım boyunca hiçbir yemeğe ayırt etmedim.
Helal olsun.
Yani hiç yemek ayırt etmem. Aklı, musakka mı, patlıcan mı, her şeyi yerim ben.
Çok güzel.
Abim hayatta yemez. Yemek çok ayırır. Ona patates kızartması ver tamamdır. Erkek kardeşim o da kolay kolay yemez. O da yani illallah diyorlardı böyle.
Evet.
Eşleri anlatıyor. Abi diyor hiçbir şey sevmiyor diyor ya.
Evet.
Patates kızartması köfte yap geçti diyor.
Toparlıyoruz, bayram mesajını alayım. Bitirdik programı, koca program bitti ya.
Ne çabuk geçti abi ya.
Nasıl geçti ya?
<laughs> Vallahi e, çok istiyorum.
Seninle sohbet çok güzeldi ya.
Allah razı olsun.
Sen de.
Senle de öyle Ata abiciğim. Çok istiyorum. Eski bayramlar olsun.
Evet.
Keşke kuzenlerimizin hepsi toplansak biz birbirimize desek ki hadi bakalım biz de başlayalım ya. Bayramda birbirimizle buluşalım. Bir de kalabalığız abi. Yani şimdi bütün kuzenlerin çocukları oldu.
Tabii.
Biz toplandığımızda şu anda seksen yüzü buluruz yani. O kadar kalabalığız ama yani bu güzel bir şey ya.
Evet. Maşallah.
Çünkü düğüne gidersen düğününe gelirler.
Hmm. Evet.
Cenazeye gidersen cenazene gelirler derler. Biz birbirimize gidemez olduk. En azından telefonla birbirimizi arar olalım. Yani çünkü tamam iletişim çağındayız.
O çok önemli.
Hani görüntülü de görerek bayramlarımızı kutlayalım.
Evet. En azından bunları yapalım diyorsunuz.
Rabbim sağlık versin, güzellik versin.
Amin inşallah.
Yani geride bıraktığımız şu iki ay önce işte yaşadığımız o büyük felaketler.
Hı hı. Evet.
Rabbim oradaki kaybettiğimiz bütün canlara e, Allah zaten yanına e, aldı.
Amin inşallah. Rahmet etsin.
Hepsi şehittir. Ama ailelerine sabır güç versin.
Şehittir tabii. Amin amin.
Hayatı bırakmasınlar.
Geride kalanlar.
Yeniden hayata tutunup e, diğer kalanlar e, belki çocukları, aileleri için yaşamak zorundalar. Allah bundan sonra bir daha böyle dert keder inşallah vermesin.
Amin inşallah. Çılgın Sedat'a çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Bayram sohbetlerin konuğu.
İsminle yaşa. Çok güzel bir ismin var.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Hem T G R T ailesine, buradan bizi izleyen herkese, sizin vesilenizle emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ve güzel bayramlarda yine buluşalım. Ne güzel ki bu anıları bize tazelettin abi.
Çok teşekkür ederim. Ay evet, değil mi? Yaşattık inşallah. Yaşatabildiysek ne mutlu bize. Efendim programı kapatıyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Çılgın Sedat'a tekrar teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyoruz. Allah'a ısmarladık.